27 alırım, 28 alırım diye.
Efeklerin anlamları 2.
Efektlerin anlamları.
İş ilanları var ya.
Bu efektin adı Lili. Bak nasıl da aşk kokuşko oldun.
<laughs>
Ay ay ay. Geçen efektten kalma kurabiye efekti.
Evet arkadaşlar, bu bir tane efekt böyle ham yapıyor kurabiye. <laughs> Böyle ham yapıyor kurabiye arkadaşlar. Ham ham ham. Videoyu
Bu da Brenus karakterleri seçme. Bu Lulu Lulu mi yoksa Dabakası Satürn'ü mı?
Rabatkası turnası.
Tripi Topi Torpi mi yoksa Dabakası Satürn'ü mı?
Rabatkası turnası da böyle tut.
45 yaş üstünü almıyorlarmış.
Foru ne yazıyor ne yazıyor?
Frico Camelo.
Tralalero mı yoksa tabii ki de Fu.
Evet. Bir kere de ben yapayım.
Sen yapacaksın zaten. Boneca Ambala mı yoksa
Boneca Ambala.
Boneca abla mı yoksa Sivri Bırı Bırı?
Boneca Ambala.
Boneca abla mı yoksa Tripi Topi Torpa Tipa mı?
Tripi Tropi.
Tripi Topi Torpa Tipa mı yoksa Trullimale Trullicini mi? Tamam. Trullimale Trullicini mi yoksa Cappuccino Assassino mu?
Cappuccino Assassino.
Cappuccino Assassino mu yoksa Tung Tung Sahur mu?
Tung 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 sahur bizi yakalar.
Tung Tung Sahur mu yoksa Ballerina Cappuccino mu?
Ballerina Cappuccino aşık çünkü Ballerina Cappuccino seçiyorum.
Bır Bır Patapim mi yoksa Ballerina Cappuccino mu?
Yine Ballerina Cappuccino.
Ballerina Cappuccino mu yoksa Bir Bir Because Because mu?
Bir kız dikos.
Bombardiro Krokodilo mu yoksa Because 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 mu? Tabii Because Because. Olmaz.
Liri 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 la.
Tamam. Tabii ki de bu kardeşim çok iyi.
Evet.
Bu. Bu.
Evet.
Bu ne? Octopusini. Tabii bu.
Otobüs yine evet.
Blueberry Octopus'i Fuori Brainrotumuz.
Evet, efektlerin anlamlarını yapıyoruz şimdi. Böyle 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 böyle.
Şimdiden kalp çıkıyor.
İçinden bir sürü kalpler çıkıyor arkadaşlar. Videoya
Sonra sordular abla.
Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.